Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde karakalem üzerinden bir meyve tabağı taslağı çizeceğim. Bu taslak üzerinde de tonlamaları sizlere hızlı bir şekilde göstermeye gayret edeceğim. Hemen şuradan bir kağıt alıyorum. Bu kağıdımın üstüne bir meyve tabağı çizimi gerçekleştireceğim. Elips çizimlerini anlatırken sizlere doğru bir elipsi elde ettikten sonra istediğiniz alt tarafı objeye çevirebilirsiniz demiştim. Şimdi ben buraya büyük bir elips çizdim. Genelde tabaklarımızın ağız kısımları da yuvarlak olduğu için eğdirerek baktığın zaman o yuvarlak kısmı da elips olarak görürsün. Hangi obje olursa olsun çift taraflı paralel objelerde, alt tarafı olan objelerde muhakkak iç kısmındaki objeyi de, yani elipsi de görmeye gayret etmeniz gerekiyor. Ki doğru bir şekilde sağ ve sol yanları oturtabilelim. Evet, tabağımızı oturttuk. Hemen içerisine birkaç tane meyve yerleştirelim. Hemen bunların iç kısımlarını bir temizleyelim. Bir meyve tabağı taslağı çok kısa bir şekilde oturtmuş olduk. Evet, bu videomuzda da bir meyve tabağı nasıl çizilir kısmını anlatmaya çalıştım sizlere hızlı bir şekilde. Taslağımızı oturttuk. Bundan sonraki dersimizde de bu taslak kısmını sizlere göstermiş olduğum ışıktan gölgeye, yani skala kısmını tamamen bu meyve tabağı üzerinden işlemeye gayret edeceğim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.